Matematik öğretiminde origami kullanımı isimli kitap kapsamında hazırladığımız yeni bir etkinliği sizinle paylaşmak istiyorum. Etkinliğimizin ismi Kare Dik Piramit Oluşturma. Daha önce dikdörtgen bir kağıttan karesel bir bölgeyi nasıl elde edebileceğimi paylaşmıştım. Oradaki adımları kullanarak A dört kağıdından karesel bir bölge elde ediyorum. Karesel bölgeyi elde ettik. Şimdi karesel bölgenin karşılıklı kenarlarına, yani karenin karşılıklı kenarlarına çakışacak şekilde kat izleri oluşturuyoruz. Aynı şekilde diğer kenarları da çakışacak şekilde katlayalım. Böyle katlamayı düzgün yapmaya çalışın. Şimdi karenin köşegenleri oluşacak şekilde tekrar katlıyoruz. Aynı şekilde şurayı da katlayalım. Evet, karenin köşegenlerini oluşturduk. Şimdi A dört kağıdımızın köşelerini isimlendirelim. Burası A olsun. B köşesi, C köşesi ve D köşesi. A D kenarıyla B C kenarını çakışacak şekilde oluşturduğumuz bu kat izinin A B üzerindeki şu noktasına E noktası, C D üzerindeki şu noktasına da F noktası diyelim. Aynı şekilde C D ile A B'yi çakışacak şekilde şöyle katladığımızda oluşan bu kat izinde A D üzerinde bulunan şu noktaya G noktası, şu noktaya da H noktası diyelim. Ortadaki, yani köşegenlerin bütün kat izi doğrularının kesiştiği şu noktaya da O noktası ismini verelim. Kat izlerini belirginleştirelim önce. Şimdi E ile F noktaları arkada çakışacak şekilde ve O noktası öne doğru, yukarıya doğru gelecek şekilde şöyle katlayarak şunu oluşturalım. Şöyle baktığımızda burası, şu üstteki şu nokta B noktası. Arkasına baktığımızda burası C idi. Dolayısıyla buraya da C noktası diyebiliriz. Burası zaten O noktasıydı. Aynı şekilde kağıdın arka yüzüne bakarsak burası D noktası, burası G noktası, burası da A noktası olduğunu biliyoruz. Şimdi H C ile H B, H O üzerinde çakışacak şekilde şöyle katlayalım.
Katlama sonucunda burada yeni bir kat izi doğrusu oluştu. Bu kat izi doğrusunun şu noktasına, yani O C üzerindeki noktasına L, L noktası diyelim. Aynı şekilde şunu şöyle katladığımızda burada B O üzerinde kat izinin oluşturduğu noktaya da K noktası diyelim. Şurası da K olsun. Kağıdımızın arka yüzünü çeviriyoruz. Yine aynı şekilde G A ile G D O G üzerinde çakışacak şekilde şöyle katlıyoruz. Burada oluşan kat izinin A Ö üzerindeki noktasına M noktası. Aynı şekilde şurayı katladığımızda şöyle kat izinin O D üzerinde oluşturduğu şu yeni noktaya da N noktası ismini verelim. Şurası D'ydi. Yani O noktası, A noktası, D noktası aynı noktada çakıştılar. Burası G noktasıydı biliyorsunuz. G noktası. M G doğru parçası A G üzerinde çakışacak şekilde şöyle katlayalım. Yine şöyle katlayalım. Burası M idi. Şurası M. Buradaki kat izi noktasına P ismini verelim. Şu yeni oluşan kat izi noktasına P ismini verelim. Aynı şekilde N G'yi yine D G doğru parçasıyla çakışacak şekilde şöyle katladığımızda şurası N. Bu yeni kat izinin N D üzerinde oluşturduğu noktaya da R noktası ismini verelim. P M A üçgeninin bulunduğu şu parçayı P M G, burası G noktasıydı biliyorsunuz. P M G üçgeninin altına şöyle gizleyelim. Katlayarak şöyle gizleyelim. Aynı şekilde R N D üçgeninin şu parçanın bulunduğu kısmı yine R N G üçgeninin altına şöyle gizleyelim. Kağıdımızın arka tarafını çevirelim şimdi. Arka tarafını çevirdiğimizde şu nokta H noktasına karşılık geliyor. H noktası. Aynı şekilde H L'yi C H ile çakışacak şekilde şöyle katlıyoruz.
H K'yı da burası B noktasıydı. Şurası B noktasıydı. H B ile çakışacak şekilde şöyle katlıyoruz. Şurası L noktası. Burası K noktası. Bu yeni oluşan kat izlerinin L C ile K B üzerinde oluşturduğu noktaları da yine isimlendirelim. Buna da L C üzerindeki şu noktaya T noktası, K B üzerindeki şu noktaya da U noktası ismini verelim. Yine aynı. Burada T L C üçgeninin bulunduğu şu parçayı T L H üçgeninin altına şöyle katlayarak gizleyelim yine. Böyle. Aynı şekilde burayı da şu U K B üçgeninin bulunduğu parçayı U K H üçgeninin altına hemen gizleyelim. Dolayısıyla katlama sonucunda şöyle bir yapı oluştu. Burası O noktasıydı biliyorsunuz. O noktasına hafif şöyle bastırarak kağıdı yırtmayacak şekilde hafif e, katlamamızı aşmaya çalışalım. Yani sert davranırsanız, müdahalede bulunursanız kağıt yırtılabilir. Dolayısıyla şöyle yavaşça dikkatli bir şekilde şöyle açtığımızda tabanı karesel bölge olan, yan yüzeyleri birbirine eşit ikizkenar üçgen olan bir piramidin oluştuğunu görüyoruz. Yani kare dik piramidin oluştuğunu görüyoruz. Etkinliğimizin yapım aşamaları burada sona erdi. Şimdi bu etkinliği öğretmen e, sınıf ortamında nasıl kullanabilir? Hangi kazanımların öğretiminde kullanabilir? Aynı şekilde bu oluşan cismin de köşelerini, ayrıtlarını, ondan sonra yüzeyini, tabanını, tepe noktasını ile ilgili sorular sorarak öğrencilerin bu kavramları kendilerinin oluşturmalarına fırsat verebilir. Bu etkinlikle ilgili daha detaylı bilgiler kitap kapsamında verilmiştir. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere.